Size bugün dünyayı yöneten, dünyanın ilk ve tek dijital mafyasından bahsedeceğim. Dünyada şu anda kullandığımız sosyal medya altyapıları, ödeme altyapıları, yatırım fonları, Silikon Vadisi'ne dahi sızan, Silikon Vadisi'nde dahi görevleri olan dünyanın ilk ve tek dijital mafyasından bahsedeceğim. Çok şaşıracaksınız. Bağlantıları gördüğünüzde, mafyanın içindekileri gördüğünüzde, mafyanın kimler olduğunu gördüğünüzde çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Hemen hemen o zaman videomuza geçelim. Sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dünyanın ilk ve tek dijital mafyası olarak bilinen PayPal mafyası. PayPal mafyası deyince belki bazılarınız hani hatırlamıştır, belki kulak aşinalığı vardır arkadaşlar. PayPal biliyorsunuz bir ödeme kuruluşu, ödeme altyapısı. Daha önce bizim ülkemizde de servis ve hizmetleri vardı. Ancak şu an çekildiler ülkemizden. Şu an herhangi bir servis ve hizmet vermiyorlar arkadaşlar. Gerçekten ilginç bir mafya aslında. Dünyada tek dijital mafya olarak biliniyor şu anda. Çünkü niye mafya diyorlar? Aslında belki bir illegal bir iş yapılmıyor burada ama mafya olarak adlandırmaları biraz da espritüel bir anlayış. Çünkü kullandığımız altyapılarla, kullandığımız sosyal medyalarla, ödeme araçlarında, yatırım fonlarında o kadar çok yerde varlar ki bağlantıları gördüğünüzde inanamayacaksınız ve siz de dijital mafya isimlendirmesinin, adlandırmasının ne kadar doğru bir yaklaşım olduğunu siz de fark edeceksiniz. İlk olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Max ve Peter tarafından ortaya atılan PayPal e, ödeme sistemi bir fikir olarak ortaya atıldı. Daha sonrasında tabii ki ünlü girişimcimiz ve yatırımcımız Elon Musk tarafından e, X nokta com ile birleştirilerek PayPal hayata geçirildi arkadaşlar. Tabii ki bu dünyanın en büyük mafyasının arasında PayPal'ın kurucuları, geliştiricileri, yöneticilerinin tamamı var. Tamamı o on dört kişi, on dört kişilik bu mafya grubu tamamı PayPal'ın kökenlerini oluşturan ekipten çıkma aslında. Günümüzün en çılgın iş adamlarından ve yatırımcılarından olan Elon Musk biliyorsunuz Tesla, SpaceX e, vesaire gibi birçok firmanın kurucuları ve yatırımcıları arasında yer alıyor. Hikayesi ilk olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başlayan Elon Musk o dönemki yatırımı olan Zip iki içerik yönetim e, altyapısı, içerik yayınlama altyapısı olan Zip ikiyi e, çok ciddi bir rakama satıyorlar arkadaşlar. Arkasından X nokta com altyapısıyla bir ödeme sistemi geliştiren Musk daha sonraki süreçte PayPal'la güçlerini birleştirerek Dev bir kadro haline geliyor. PayPal'ı büyütmeye başlıyorlar. PayPal'ı geliştirmeye başlıyor arkadaşlar. Çok geçmedense PayPal firması eBay'e bir buçuk milyon dolara satılıyor. İşte bu satışın ardından internet dünyasındaki en büyük değişimlere start verildi. PayPal'ın bünyesinde geliştirici, yönetici olarak, girişimci olarak, yatırımcı olarak bulunan on dört isim aldıkları o bir buçuk milyon dolarla yüzlerce projeye imza attılar. Bugün hala altyapılarını kullandığımız yüzlerce proje onların geliştirdiği, onların yatırımlarıyla var olan projeler. Tabii ki bu girişimlere yön veren isimler daha sonraları ise bugün andığımız gibi PayPal mafyası, yani dünyanın ilk dijital mafyası olarak anılmaya başlayacaklar. Hadi bakalım şimdi bu isimler kimler, eminim merak ediyorsunuz. Bu isimleri ve şu an ne yaptıklarını tek tek inceleyelim sizle beraber. Birinci ismimiz Jawed Karim. Bu isim PayPal'dan aldığı e, payıyla, hissesiyle birlikte YouTube'un kurucuları arasında yer aldı arkadaşlar. Steve Chen ve Chad Hurley ile beraber YouTube'un kurucuları arasında olan e, bu isim dünyanın en büyük video platformunun da sahipleri ve kurucuları, geliştiricileri arasında. Tabii ki bununla kalmadı. YouTube kurulduktan sonra iki bin altı yılında bir buçuk milyon dolara Google tarafından satın alındı. Jawed Karim YouTube'un ardından şu an University yatırım fonunun da başında bulunuyor. Serveti de şu an arkadaşlar yüz kırk milyon dolar olarak biliniyor. İkinci ismimiz Jeremy Stoppelman. Jeremy Stoppelman, e, Russell Simmons'la beraber iki bin dört yılında Yelp isimli konum bazlı rehberlik hizmeti sunan, e, platformu kurdu. Şu anda hala bu platformun, Yelp platformunun başında C E O olarak görev yapıyor arkadaşlar. Üçüncü ismi ise Andrew McCormack. Yani, e, Andrew McCormack şu aralar Valar, Valar Ventures, Valar Ventures daha doğrusu arkadaşlar. Bu firmanın ortağı şu anda, e, McCormack. Aynı zamanda dünyaca ünlü Clarium Capital fon şirketinin de kurucuları arasında yer alıyor arkadaşlar bu isim. Bu ismin de farklı farklı birçok yatırımları olduğu biliniyor ancak şu an elimdeki benim bilgi bu şekilde. Dördüncü isim ise Luke Nosek. Luke Nosek, e, PayPal serüveninden sonra Ken ve Thiel ile beraber Founder Fund isimli yatırım şirketini kurdu arkadaşlar. Şu an burada hala, e, risk sermayesi fonu olarak çalışmalarına devam ediyorlar. Luke Nosek'in sermayesinin ne kadar olduysa maalesef bilinmiyor. Beşinci isim ise David Sacks. David Sacks, PayPal'dan kazandığı sermayeyle kısa bir süre sonra Ram dokuz isimli yapım firmasını kurdu ve Hollywood'a açıldı arkadaşlar. Daha sonraları ise kurumsal sosyal ağ hizmeti olan Yammer, Yammer isimli, e, platformu kurdu. iki bin sekiz yılında kurduğu Yammer, dört yıl sonra Microsoft tarafından satın alındı.
David ise hala Yammer platformunun C E O'su olarak görev yapıyor arkadaşlar. David ayrıca genetik bir test e, girişimi olan Geni isimli farklı bir işletmenin de sahibi aynı zamanda. Altıncı isim ise Peter Thiel arkadaşlar. PayPal'ın kurucu isimlerinden bir tanesi olan Peter, e, hala şirketin yüzde üç nokta yedilik hissesine sahip arkadaşlar şu anda. E, PayPal satışından elli beş milyon dolar elde eden Thiel, Clarium Capital isimli risk sermayesi fonunu kurdu. Thiel en büyük yatırımlarından bir tanesi kuşkusuz Facebook olmuştur. Facebook'a da yatırımcı olmuş arkadaşlar bu arada bu arkadaş. E, dünyanın en büyük sosyal medya platformu olarak bilinen, e, Facebook, beş yüz bin dolarlık Facebook'a beş yüz bin dolarlık yatırımı ile, e, ön plana çıkıyor şu anda Thiel. Thiel, Facebook'un gelişmesinin ardından burada da yerinde durmadı. Buradaki hisselerini bir milyon dolara aşan bir bir milyon dolara aşan bir fiyatla satan Thiel. Bu sıralar ise, e, Founder Fon'a yönetim kurulu başkanlığı yapan Thiel iki nokta iki milyar dolarlık servetiyle dünyanın en zengin insanları arasında yer alıyor arkadaşlar. Yedinci isim ise Premal Shah. Premal Shah, PayPal'ın ardından Kiva isimli mikro finans, e, girişimini kuran Shah, şirketi seksenden fazla ülkede öğrencilere ve girişimcilere internet üzerinden para transferi olanağı sağlıyor arkadaşlar. Shah'ın serveti ise şu an maalesef bilinmiyor. Sekizinci ismi ise Ken Howery. Ken Howery, PayPal'ın satışından sonra eBay'de kurumsal gelişim direktörü olarak görev yaptı. Howery daha sonra Clarium Capital isimli risk sermayesi fonuna ortak risk sermayesi fonunda ortak olarak görev aldı arkadaşlar. Bu görevin ardından iki bin beş senesinde e, Luke ve Peter'la birlikte Founders Fund isimli, e, risk sermayesi girişiminin kurucuları arasında yer aldı bu abimiz. Dokuzuncu isim ise Keith Rabois. Keith Rabois diye okunuyormuş arkadaşlar. PayPal'ın ardından, e, LinkedIn gibi köklü girişimlerin geliştiricileri arasında bulunan, e, Rebla bugüne kadar, e, birçok risk sermayesi fonunun yöneticiliğini yaptı. Rebla, e, Yelp gibi girişimcilerin de yönetici isimleri arasında yer alıyor arkadaşlar. Rebla'nın bilinen serveti ise bir milyar dolar tam olarak. onuncu isim ise Max Levchin arkadaşlar. PayPal'dan elde ettiği otuz dört milyar dolar ile iki bin beş yılında Slide isimli girişimi gerçekleştiren Max beş yıl aradan sonra bu girişimi Google'a sattı arkadaşlar. Bu abimiz de çok zekiymiş. Ee, Yelp gibi girişimlerde aktif rol alan Max bilinen, serve-, bilinen serveti üç yüz milyon, e, üç yüz milyon dolar arkadaşlar. Reid Hoffman, bu da günümüzde milyon, milyonlarca kişinin tarafından kullanılan özgeçmiş oluşturma platformu olarak ve iş dünyasının sosyal ağı olarak bilinen LinkedIn'i kuruyor arkadaşlar. Daha sonra Silikon Vadisi'nin en tanınan isimleri arasında yer almayı da başarıyor. Dünya genelinde iki yüz elli milyonu aşan kullanıcı sayısıyla ön plana çıkan LinkedIn, iki bin on altı yılında Microsoft tarafından yirmi altı nokta iki milyar dolara satın alındı arkadaşlar. Daha sonrasında ise işte Facebook gibi e, yüzü aşkın girişimin yatırımcı isimleri arasında e, bulunan Hoffman, bugün bilinen serveti ise üç nokta dokuz milyar dolar civarında arkadaşlar. on ikinci ismimiz ise Russel Simmons. Russel Simmons da yine Help kurucuları arasında arkadaşlar. Simmons iki bin on yılında firmadaki görevlerinden geri çekilerek şirkete sadece danışmanlık hizmeti vermeye devam ediyor. Daha sonrasıyla yabancı dil, yabancı dil öğrenme platformu olan e, Lir Nirvana isimli girişimi kurdu. Simmons'un serveti ise şu an bilinmiyor. on üçüncü isim ise Rafal Belha. Belha diye okunuyor galiba. Ee, bu da Tumblr gibi e, buna benzer on üç tane daha firmanın yönetici isimleri arasında yer alıyor. Ee, daha sonra YouTube, Google, Facebook, WhatsApp gibi şirketlere yaptığı erken yatırımlarla birlikte Silikon Vadisi'nde ün yapmış bir isim. Ee, yine bu abimizin de serveti bilinmiyor arkadaşlar. Ve on dördüncü isim Elon Musk. Elon Musk, PayPal mafyasının üyelerinin arasında dünyada en çok tanınan isim tabii ki. Elon Musk'ın bugüne kadar yaptığı yatırımlar ve geliştirdiği girişimciler, girişimler oldukça fazla arkadaşlar. PayPal'dan elde ettiği sermayeyi SpaceX, Tesla, SolarCity girişimlerine aktaran Musk, buna benzer ona aşkın girişimlere yatırım yaptı arkadaşlar biliyorsunuz. Zaten Elon Musk'ı hepimiz yakından tanıyoruz. Musk'ın en büyük girişimlerinden bir tanesi olan SpaceX, uzay ve havacılık sektöründe birçok imza, birçok ilke imza atmış bir şirket olarak zaten biliniyor. Öte yandan Tesla firması ise iki bin yirmi Haziran ayı itibariyle dünyanın en büyük otomotiv markası arasında yerini aldı. Tabii ki Elon Musk'ın çok çılgın, çok çılgın projeleri var. Çok fazla e, farklı fikirleri var. Bununla beraber Elon Musk'ın hızına da yetişmek zaten mümkün değil. İnternet dünyasının ünlü isimleri, yani dünyanın ilk dijital mafyası, PayPal mafyası olarak adlandırdığımız bu ekip yüzlerce projeye imza attı ve şu an hepsini hayatımızda kullanıyoruz. Hepsini aktif olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Çalışan sistemler, yaşayan sistemler ve dünyanın en zengin isimleri arasında bu insanlar yer alıyorlar. Bu da dünyanın ilk dijital mafyasını e, bizim için neler yaptığını anlatıyor aslında bize. PayPal girişiminin ardından giriştikleri markalar ise aslında başlıca şu şekilde arkadaşlar. Hemen şuradan bakalım. Ee, YouTube, Facebook, WhatsApp, SpaceX, Tesla, SolarCity, Yelp, LinkedIn, Thunderphone, Zoom, Evernote, Yammer, Google gibi yüzü aşkın şirketin geliştirilmesinde ve günümüze ulaşmasında aktif rol oynayan, rol oynayan insanlar bu insanlar. Ama biz yine de bunlara dijital dünyanın mafyası diyoruz. Dijital dünyanın ilk dijital mafyası arkadaşlar. PayPal mafyası. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bazı kelimelerde sürçülisan etmiş olabilirim. Çünkü isimleri okumakta zorlanıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.